Evet sevgili dostlarım, herkese merhaba. Şöyle damla kehribarlarımı da sizlere tanıtayım. Şu Litvanya kaya damla kehribar, bakın. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. İmamesi, püskülü gümüş püsküldür bunun. Günlük kullanıma çok uygun, çok hafif, çok rahat taşıyabileceğiniz. Şöyle 6'ya 9 milim ölçülerinde. Bakın. Çekim lezzeti mükemmel. Yani orijinal kehribar başka oluyor sevgili dostlar. Bunların test videosunu da atmıştım. Test videosunu da yine bulabilirsiniz. Böyle büyükten küçükten büyüğe doğru gidelim. Bu da yine fosilli, bakın. Çok güzel bir küre kesim. Bu kaç milimdi? 6 milim olması lazım. 7 milim. 7 milim ölçülerinde. Çok güzel bir kaya damla. Bunun imamesi damla değil maalesef. Bunlar çok güzel ama güzel bir tasarım var. Tek yelek habbesi var bunun. Şöyle yine şu küreden devam edelim. Bakın bu küre de çok güzel. Hani eli dolduruyor. Şu şekil. Tek yedek habbeli. Evet, yine basic kesim. Şöyle bakalım ölçüsüne. 7'ye yaklaşık olarak söyleyeyim. 7'ye 10 milim ölçülerinde. Bakın çok güzel. Litvanya kaya damla kehribar arkadaşlar. Püskül, gümüş püskül. Püskülün tamamı kendi yapımındır. Tamam mı? Püskülün de tamamı gümüştür. İçindeki çivilere kadar, tellere kadar. Yani biraz böyle ayar gerekiyor ya da işte güzelleştirilebilir. Şu da benim en sevdiğim, bakın Kaliningrad gibi çok temiz işçilik. Ses falan mükemmel. Bu normalde 10 gram civarında bir kaya damla Litvanya. Ölçüleri de bakın 6.2'ye 9.5 ölçülerinde. Günlük çekime çok uygun. Bakın şu şekilde bu gümüş yüzüğüm. Gümüş yüzüğümün taşı da Kaliningrad kaya damladır. Bu şekilde bir kombin yapıyorum zaman zaman. Püskülün tamamı yine gümüş püskül ama çok basit bir püskül yaptım. Eksik parçalarından dolayı eksik parçalarının yerine Alpaka ya da gümüş olmayan bir püskül kullanmak istemedim. Bu haliyle %100 full tüm parçalar içinden geçen teline kadar gümüştür sevgili değerli dostlar. Ucu da gümüştür. Zaten ucunda damga da var. Ucu da çok güzel. Böyle taşlı maçlı bir uç. Bunlar da damla kehribarlarım. Şimdi bakın şöyle bir damla kehribar görünümlü Muhammed Tacir atölyesi galiba, sanırım öyle olması lazım. Bu da sıkma kehribar. Yani sıkma diyelim, tamam mı? Şimdi damla kehribarların yanında ona da kehribar demeyelim. Kehribar ağız alışkanlığı. Şu şekilde bakın. Tek başına olduğu zaman evet, ama damlanın yanına geldiği zaman aradaki fark ciddi anlamda belli oluyor. Şöyle Litvanya'nın yanına da koyalım. Bakın ciddi bir şu tesbih arkadaşlar, çok güzel bir tesbih. Yani bunu bulmakta, bu ölçülerde bu kadar iyi işçilik bulmakta bu ithallerde zor. Tabii iyi işçilik dediğim sınıfına göre iyi arkadaşlar. Yani bir usta işi değil. Bizim ustaların elinden çıkan zaten fiyat olarak da yanına yaklaşmamız çok zor oluyor. Ve daha kaliteli bir işçilik oluyor. Dokunmasanız da görmeniz bile almanıza yeterli oluyor.